Evet, bugün sizinle birlikte Fenerbahçe Trabzonspor özeti var. Ama brainrot videosuyla, yani beyin yakan videoyla, neyse.
Bombardiro Maximin Trallallero Skriniar. Tung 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 Talisca.
Tum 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 Talisca.
Talisca gelişine vuruyor. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Maça damgayı vuran isim Talisca.
Megafonu elinize alıp
Dur bir dakika.
Bombardiro Maximin Trallallero Skriniar.
Bombardino Maximin. Tralala Skriniar.
Tung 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 Talisca.
Tum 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 Talisca.
Talisca gelişine vuruyor.
Anne oğlum dün gece yine Fenerbahçe Fener maçını aman dur. Anne oğlum dün gece yine Fener maçını izledin mi? Ben hayır. O sırada kedimin çıkardığı sesler.
Mükemmel bir gol.
Gol!
Mükemmel bir gol.
Mükemmel bir gol!
Maça damgayı vuran isim Talisca.
Mükemmel. <laughs>
megafonu elinize alıp hükümet
Trabzon golünde yönetim istifa diye bağıranların maç sonu yaptığı R.
istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Ve o sene bu sene.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ya da on saniye sonra Tayyip Talha Sanuç. <laughs> beşe iki hücumda Kasımpaşa forvetlerinin denediği şutlar. Burak Yılmaz'ın kenardaki gol sevinci. Rafa Silva'nın arkaya koşu atmaktan anası ağlarken sonra da Agnes maçı. Ne alaka lan? Trabzonspor maçı değil mi oğlum bu? Oğlum Trabzonspor maçı değil mi lan bu?
Bombardiro Maximin Trallallero Skriniar. Tung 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 Talisca.
O zaman beyin yakan şeylere bakalım. Evet, şimdi de e, Türk brainrot videolarını izleyeceğiz.
Türk olan brainrot karakterleri. Mesela taksi süren ve Türk olan bu havalı flamingo. Veya tamamen baklavalardan oluşmuş bu kedi. Bunun da ismi Sigma Sigma Sarma ve çok mutlu gözüküyor.
Sıkma sıkma sarma.
Bu da otobüs şoförü bir zürafa ve çay içiyor. Bu seferki çok garip.
Ona.
Lahmacundan oluşup uçan bir lama. Dans eden sucuklu yumurta mı?
Ya.
Bu da ne?
Ben senden suçlu yumurta mı?
Bu ise Maraş dondurması satan bir kedi. Senin favorin hangisi oldu?
Abi. Sesini açmasın ama tabii.
Türk olan
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa. Dulunya mereka hanyalah seorang biasa, tapi karena saking cintanya dengan lagu Garam dan Madu, mereka dikutuk seperti ini.
Hadi artık geçsin Türkçe'ye. Bunlar da ne konuşuyorlarmış be İtalyanlarda.
Garam mararam, raraman, mararaman, ve madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Ama
Ramazan ayında sık sık ortaya çıkan bir mahluk. Önceden onlar sadece sıradan biriydiler ama Garam ve Madu şarkısına olan aşırı sevgileri yüzünden böyle lanetlendiler.
Hamster hamster hurması. Tabi tabi tabzarab.
Hamster hamster hurması. Tabi tabi tam size abi.
İlk baktığımda hurma sandım. Meğer hamster yatıyormuş. Bu kadar tatlı bir meyve olamaz. Ha ha ha. Dubai çikolata kuşu.
Dubai çikolata kuşu mu?
Tabi tabi tabzarab.
<laughs> Ağlama gizli.
Dubai çikolata kuşu.
Dubai çikolatasının amına koydular.
Kadayıf ve Antep fıstığı dolu yuvasında keyif çatıyor.
Her şeyi çıkardılar oğlum ya. Amına koydular Dubai çikolatasını.
Sigma sigma çay. Tabi tabi tabzarab.
Zıkma zıkma zıkma.
Selam millet. Benim adım Çay Bey. O klasik ince belli bardakta süzülen, dumanı üstünde tüten Türk çayıyım.
Allah.
Ama artık sadece kahvaltı sofralarında oturmuyorum. Ayağa kalktım. Evet evet.
Evet evet.
Bildiğiniz çay bardağı ama bacaklarım var, sneaker giyiyorum ve yürümeye başladım.
Ağlama giz.
Pipi kaka portakal.
Ne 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 portakal?
Tabi tabi zabzarab.
Ne ne portakal?
Bu portakal. Pipi kaka
Pipi kaka mı? Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah.
portakal. Tabi tabi zabzarab. Bu portakal sadece C vitamini değil, aynı zamanda sabah haberlerini de sindiriyor. Tuvalette otururken dünya meselelerine kabuğunu soyuyor. Kedi dolmuşa biniyor, sanki insan gibi.
Kedi dolmuşa bindi. İşte tam Türklük.
Vay vay vay, bak sen şu işe.
Bir de bu video lan.
Kedi sabah erkenden dolmuşa bindi, camdan dışarı bakarak yolculuğun tadını çıkardı.
Ana video lan. Vallahi video.
Şoför bile şaşırdı çünkü böyle sakin bir yolcuya nadiren rastlanır.
Çıkar çıkar. Hiç hiç raş
Hamster hamster.
E, şeker yürüme adam e, küp şeker.
rastlanmaz. Konuşamadım.
Küp şeker İzmir sokaklarında dolanıyor.
Tun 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 iftar. O her zaman oruç açan bir baklavadır.
Tun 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 iftar. Bu ne lan?
Tun tun iftar mükemmel bir baklava. O beşte dört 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 yıldır oruç tutup iftar ve oruç açıyor. Çok havalı. Tun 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 iftar of.
Denizin üstünde uçan melek kanatlı Kayseri tramvayı, görünüşe göre organize sanayi yönüne gidiyor ve yolcularını almak için durağa yaklaşıyor.
Ay senin ben organize sanayine.
Bir efsaneye göre gece üçte Kayseri tramvayı garajda yatarken içinden değişik sesler gelirmiş.
Ya bok.
Bu tramvay sadece yaz mevsimde Yamula Barajı'nda görülür ve diğer yaza kadar çıkmaz.
Yamullar mı? Neyse sonra görürüz.
Balık balık baklava.
Balık balık baklava.
Şekeristan'ın tatlı okyanusunun derinliklerinde çok özel bir balık yaşardı.
Şekeristan mı? Ulan oğlum. Konuşamadım. Oğlum o ne lan?
Baklava balığı.
Gerçi balık balık baklavadan sonra şaşıracak bir şey değil de.
O sıradan bir balık değildi. Tamamen çıtır yufkadan, altın sarısı tereyağından ve parlak yeşil Antep fıstıklarından oluşuyordu.
Altın sarısı. Allah Allah.
Sadece kokusu bile meraklı deniz canlılarını kendine çekerdi ama kimse onu ısırmaya cesaret edemezdi çünkü baklava balığı büyülüydü.
Isırmış.
Tabi tabi tap zarap zap zap.
Ha.
Zap zarap zap zap.
Tabi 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 zarab. Dur bir dakika, ne yazıyor? Tabi tabi tab zarap.
Zarab zab zab. Zab zarab zab zab. O ne lan?
Bir zamanlar gecenin tam ortasında Toste kentin en karanlık rafında yaşayan iki eski dost vardı.
Tosta kenti.
Tuskan Baba ve Balto Dede. Tuskan Baba her sabah ayaklarını sirkeye batırır, tuzsuz hayat yokuş yukarı limon taşımak gibidir diye bağırırdı.
Yokuş yukarı limon taşımak.
Balto Dede ise sadece sağ bacağıyla düşünür, sol bacağıyla şiir yazardı.
Bu küp şekerlerin kafasında cıvık bir bok var, ne oluyor?
<laughs> Öyle denmez bir kere.
Burada herkes onlara bakıyor. Çok havalı değiller mi?
Tun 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 tun.
Bunu sonuna kadar izlediğim, izlediğimizi kimse görmemeli. Düzenleme. Sizden çok teşekkür ederim. Samet Karataş sizin sayenizde <gasps> beni fark etti. Kaptan düzenlemiş. Endonezya anomalisi, İtalyan Brainrot, Türk Brainrot'u. Kayseri tramvayında izliyordum hem de organize sanayi. Birkaç yok. Çocuğumu etkilemiyor. Çocuk. <laughs> Çok güzel vallahi hoşuma gitti. Dört denizin üstünde uçan melek kanatlı Kayseri tramvay. Güzelmiş. Bu sonuna kadar izlediğimizi kimse görmemeli. Gördü. Benim favori. Favori. Bir. Taksi süren flamingo. İki. Balık balık baklava. Tuntuk tuntuk iftar.
Mateo!
Yok bu şey bu ayrı. Biz anlamına bakmayacağız kardeşim. Biz Türkçe. Bu ne?
İtalyan brainrot
Yok İtalyanmış o. Ben Türkçe. Lan o kadar Samet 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 Karataş dediler. Al sana Samet Karataş. Al sana Samet Karataş. Samet Karataş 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 Karataş. Al. Al Karataş. Allah'ım yarabbim ya.
Tun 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 iftar. O her zaman oruç açan bir baklavadır.
Bunu kapatacağım. Ben Mateo'ya bastım yanlış.
Mateo!
Mateo.
Hey, benim.
Lallaya tralala.
Tralalero tralala.
Özür diliyor.
Gerçekten üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Hatalar yaptım. İnsanları incittim ve kim olduğumla gurur duymuyordum. Ama değiştim. Tanrı'yı buldum. Ve şimdi her gün daha iyi olmaya çalışıyorum.
Tanrı'yı. Allah olmasın o. Evet, sonları öyle diyorlar.
Bana ikinci bir şans verdiğiniz için teşekkür ederim.
İslam dini olmayanlar. Yani din İslam olmayanlar.
Hey, benim.
I want to say I'm sorry. I regret what I said.
Neden yorumlarda çok bak dediniz? Tralalero Tralala'nın Türkçesine bakıyoruz.
Hepsi giden atra. Gazze'nin yardımcısıdır ama.
Tövbe tövbe kapat. Lan, lan Gazi'nin yardımcısı.
Kaf bir dakika kafam karıştı. Bu ne?
Simit kedi.
Samet Karataş'ın içerisinde gördüğümüz şey işte.
Tabi tabi tabzarab. Bu simit kedi mama kabına ihtiyaç duymaz.
Tabi tap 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 zara ne lan? Sabahtan beri tabi tabi tap tap.
Kendine çayla servis yapar. İstanbul'da artık şöyle deniyor. Önce simit, sonra miyav.
Ama tabi tabi tam zarap.
Simit kedi.
Bu mimleri internette gördüğünüze eminim. Peki bunlar ne anlama geliyor? Hiç merak ettiniz mi? Bu meme türünün adı brainrot.
Çok yapacağız kardeşim. Ben... Şimdi... Bir de video izleyeceğim tabi bu, bu kadar yüksek. Vallahi dalasım geliyor. <laughs> Şeye dalasım geliyor Samet Karataş videosuna. All Italian Brainrot Animals. Trallallero trallalla.
Aa e, ne bu? O din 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 dun. O din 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 dun. Aynen güzel. O, o, o.
O din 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 din. Ma din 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 dun. <laughs> Neyse o zaman şöyle mistik bir yerde işimizi yapalım. Biraz sıkıntılı bir yerde. Ha durmaya bakalım.
Timsah karnıyarık. Dostum bu gerçekten inanılmaz bir timsah ve üstüne karnıyarılmış bir patlıcan kıyma konulmuş yoğurt da isterim. Bu timsah Bombardiro Krokodilo'yu alt etmek için geliyor. Galaksinin en iyi timsahı başında fesiyle harikalar yaratacak. Timsah karnıyarık. Dostum bu gerçekten inanılmaz bir timsah ve üstüne karnıyarılmış bir patlıcan kıyma konulmuş yoğurt da isterim. Bu timsah Bombardiro Krokodilo'yu alt etmek için geliyor.
Bu videoyu çok izlediniz. Bombardiro Krokodilo Türkçe anlamı. Bakalım ne demekmiş. Yorumlara falan yazıyordunuz sürekli de.
Bombardiro Krokodilo.
Bombardiro Krokodilo.
Gazze ve Filistin'deki çocukları.
Tövbe tövbe. Neyse. Bir tane daha da bulabilirsek bulacağım. Sonra videoyu da artık keseceğim. Artık beynim biraz error. <laughs> Tamam tamam. Tabi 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 tabi. O zaman tabi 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 zap zarap. Neredeydi be? Başka yerdeydi mi? Hangisiydi? Şurada bir yerde çekti diyor. Neredeydi o be? Şunu.
Hamster hamster hurması.
Tun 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 iftar. O her zaman oruç açan bir baklavadır. Tun tun iftar mükemmel bir baklava. O
Toste kentin en karanlık rafı.
O zaman
Tabi tabi tap zarap zap zap.
Evet.
Zap zarap zap zap.
Arkadaşlar.
Bir zamanlar gecenin tam ortasında Toste kentin en karanlık rafında yaşayan iki eski dost vardı.
Beyin
Tuskan Baba ve Balto Dede. Tuskan Baba her sabah ayaklarını sirkeye batırır, tuzsuz hayat yokuş yukarı limon taşımak gibidir diye bağırırdı.
Yeni çekeklerden haberdar olursun.
Balto, Dede ise sadece sağ bacağıyla düşünür, sol bacağıyla şiir yazardı.
Ben de giriş yapmayı unuttum. Büyük o zaman.
Bu küp şekerlerin kafasında cıvık bir bok var ne
Bay bay.